Üç tane arkadaş beraber yaşamaktadır. Ay benim karnım çok acıktı. Birazcık gidip yemek mi yesek acaba? Aa olur. Benim de karnım zaten çok acıkmıştı. Ben gidip yemek yaparım. Tamam anne. Siz de burada derslerinizi yapın. Tamam anne, ne yapalım ders olarak? Ee, bilmiyorum, annemiz gelene kadar e, yaramazlık mı yapsak acaba dersinde? Olmaz, olmaz. Yaramazlık yapamayız, biz akıllı çocuklarız ya. Aa evet, bence hiçbir şey yapmadan annemizi bekleyelim içeride. Hadi tamam olur, hadi. Acaba annemiz bize hangi yemekler alacak? Din don, din don. Ay, şey, kapıyı ben açarım. Çıkırt. Ay ben geldim. Annemiz bize pasta almış. Anne pasta mı almış? Evet pasta almış. Pastamı bayılırım pastaya. Pasta anne. Çok mutlu olduk. Geçin tamam. Bugün yemek seride pasta var. Ya pastayı bayılırım. Pastayı ben yiyeceğim. Hayır ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Nom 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 nom. Pastayı ilk önce. Hmm, pastayı ben bitirdim sizden önce. Ya of. Ah, ben de hiç tadına bile bakamadım ya. Sürekli su içtim. Of ben de. Hmm, ben sizden önce yedim. Hadi şimdi ben gideceğim. Dersimi yapacağım. Burada. Yok hadi dersimi yapmayacağım. Ne yapsak ya? Arabayla gezmeye mi gitsek acaba? Olur. Aa, hadi arabaya gitme vakti. Hadi koş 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 koş. Kızlar beni de bekleyin hadi.
Aha. Herkes gezmeye gitmek için hazır mı? Gezmeye gitmek için. Evet hazır. Hadi gidelim. Aa. Aa, ya araba, araba sıkıştı. Heh. Oo, hadi araba. Hadi git sen araba. Hadi git. Vın vın. Düt düt. Vın. Düt düt. Vın. Hadi arabaya. Evimize gidelim. Düt düt. Vın. Vın. Aa, bu yol kapalı. Bu yoldan gidemeyiz. Hadi biz başka yoldan gidelim. Öbür taraftan gidelim. Bu yolda inşaat yapıyorlar. Hadi akıllı araba, akıllı. Ay, arabada kalmaktan çok yoruldum ama etraflar da çok güzelmiş. Geliyoruz. Düt düt. Düt. Küçük araba. Hey çocuklar, hayatımda gördüğüm en güzel bu ev, küçük araba. Çok güzel. Tamam. Hadi herkes arabadan çıksın. Bip bip. Ay, bence çok güzeldi. Her sen ters dönmüşsün. Ya kaldırsanıza beni. Sizi kötüler. Evet, çok yoruldum. Çok yorgunum. Ben de. Kız ben de. Ay, bugünkü videomuz bence bu kadar olsun. Bence de. Hayır, biraz daha uzun olsun. Tamam. Şimdiki yemeği kim yapacak? Dın dın dın.
<laughs> Oo, buradan kokusu geldi. Bamba Fizz. Kocaeli'nin yaptığını. Ne? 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 Ben sadece su içeceğim ya, ben de. Şimdi yemeğimden yiyeyim. Gözüm kapalı benim de. Ee, yere yapıştı. Yemek nerede? Yemeği ben yedim. Sizi yar, seni yaramaz. Aynen. Hay al sana, al al sana da al. Sadece su içtiniz çünkü siz. Evet tamam, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Tamam arkadaşlar, hadi siz gidin. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.